Giriş yapasım yok. Neden? Arkadaşlar, ben bu Mobizen'in bir tanesini, neyse. Bakın 12, şu 12 var ya, 12'de savaş kutusundan Mega'ya kadar biriktirdim. Mega'ya açtım. Raf çıktı. Maça gireyim dedim. Maçtayken Mobizen gitti. İkinci bak, iki kere raf çıktı. Video çekeyim falan dedim. İkinciye başladım, gene gitti. Raf çıktı. Mega'yı açarken de şey dedim. 5 yazmazsa benim adım Yusuf değil dedim. 6 yazdı. Benim adım ne o zaman? Evet, benim adım ne? Olsun arkadaşlar, raf çıkardım. Raf çıktı. Raf çıktı. Olsun. Bunun başlığını kutu açılımı. Bunun başlığını kutu açılımı. Brawl Stars kutu açılımı yapacağım. Hiç kimse demesin gıda kutu yok diye, kutu açmamışsın diye demeyin. Açtım. Ama elimdeki video yok oldu gitti. Yani yalan söyleme, açmışsın biz siz demeyin. Görevlerimi de tamamladım, görüyorsunuz. Siz ya, ben sizi kutu açar mıyım? Açmam. Mobizen'le video çekenler iyi bilir böyle. Yetersiz RAM falan yazıyor altta. Ben hep öyle çekiyorum Brawl Stars kutu açılımlarını. O zaman bak bir video çekeyim dedim. Ay, yani bir maça gireyim dedim. Maçtayken Mobizen gitti. Neyse arkadaşlar, videomuzun da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Sinir oldum. Çok. Hem de çok sinir oldum.